Sayın Valim, değerli protokolümüzün kıymetli üyeleri, on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebetiyle hazırlanan programa hoş geldiniz. Atatürk Anıtı'na çelenklerin sunulması. Valilik çelengi, Osmaniye Valisi Sayın Doktor Erdinç Yılmaz tarafından sunulacaktır. Arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi, Osmaniye Belediye Başkanı Sayın Kadir Kara tarafından sunulacaktır. Arz ederim. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Osmaniye Şube Başkanlığı çelengi. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Osmaniye Şube Başkanlığı çelengi. Osmaniye Şehit Polis Aileleri ve Gazileri Derneği çelengi.
on dokuz Eylül Gaziler Günü bedeli canla ve kanla ödenmiş bu toprakların vatan olmasında ve devletimizin bekası uğrunda canlılarını adayanların gurur ve şerefle hatırlandığı ve anıldığı bir gündür. Şehit nurlanmış, gazi onurlandırılmış bir askerdir. Bununla da gurur duyuyoruz. Tarihin her döneminde hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklalini canı pahasına korumaya ilke edinen aziz milletimiz bu uğurda şehit ve gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymıştır.
Türk'ün kahramanlık ve cesaretinin taçlandığı yirmi iki gün yirmi iki gece amansız bir mücadele sonucu Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanı tevdi edilmiştir. Bu anlamlı günü on dokuz Eylül Gaziler Günü olarak kutlamanın gururunu yaşıyoruz.
Yurdumuz topraklarını korumak ve savunmak için üstün bir cesaret ve fedakarlık örneği göstererek en güç koşullar altında canlarını ortaya koymaktan çekinmeyen şehit ve gazilerimizin her biri vatan için bedenini siper etmiş, şehit olmuş, yaralanmış ama davasından asla ödün vermeyerek en büyük onur kaynağımız olmuşlardır. Milli değerimiz olan şanlı gazilerimiz bu kutsal ünvanı alırken süngünün ucunda, merminin hedefinde, bombanın ve dehşetin içindeydiler. Helal olsun akan ve akacak kanımız cennet vatanımıza diyerek bu günlerimizi inşa ettiler. Kahraman gazilerimiz, biliyoruz ki omuzunuzda gururla taşıdığınız şanlı madalyalar, şu an basmakta olduğumuz bu toprakların her bir karışı uğruna verdiğiniz kahramanlığın sembolleridir. Biliyoruz ki mavi göklerin özgürlük meşalesi olan şanlı bayrağımız sizler sayesinde ebediyen dalgalanmaktadır. Kıymetli hemşerilerim, bizlere düşen görev bu ruhu, bayrak ve vatan sevgisini daima diri tutmaktır. İstiklal mücadelesiyle bağımsızlığını kazanmış bir millet olarak birlik ve beraberliğimizi muhafaza etmeliyiz. Gelecek nesillerimizi milli bilinçle yetiştirmeli, ailesine, devletine ve milletine faydalı, ülkesini temsil edecek ilim ve irfan sahibi nesiller olması için çalışmalıyız. Sözlerime son verirken Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımız için canlarını hiç düşünmeden feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Hayatta olan gazilik mertebesi ile şereflenmiş gazilerimize de sağlıklı uzun ömürler diliyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Vatanseverlikleriyle gururlandığımız, unutulmaz hizmetleriyle örnek aldığımız kahraman gazilerimiz. on dokuz Eylül Gaziler Gününüz kutlu olsun.